Evet, sözde haftada bir attım seriye hoş geldiniz. Büyük ihtimalle sizin için 2-3 hafta geçti ama benim için gerçekten bir hafta geçti. Her gün bir video atmak gibi saçma bir şey yaptığım için böyle oldu. Size hiç haftalık saçmalığı niye yaptığımı söylememiştim. Hani demiştim ya ilk merhaba videosunda ben işte aradığım kanalların videosunu yapıyorum. Haftalık saçmalık benim nasıl bir aradığım kanal? Haftalık saçmalık konsepti şöyle bir konsept. Ben yıllarca böyle gidip içimi dökebileceğim, bir şeyler anlatabileceğim ve o hafta sadece yani neler yaptığımı anlatabileceğim bir topluluk istemiştim. Böyle zaman zaman YouTube'da o tür kanallara rast geldim ama hiçbirinin ömrü çok uzun olmuyor. <laughs> Umarım yani bizim ömrümüz uzun olur cidden. İşte yani ben böyle kendimce haftalık ne tükettiğimi, o hafta neler yaşadığımı içimi döktüğüm bir seri olacak. Siz de isterseniz yorumlarda kendi ne tükettiğinizi veya kendin bu hafta neler yaşadığınızı paylaşabilirsiniz. Peki ben bu hafta neler tükettim? Europa ile başlayalım. Europa'yı herkes gibi Sydney yüzünden izlemeye başladım. Yani ciddi liseli bir ergen değilseniz veya bir erkek ergen değilseniz çok çekici olmayan bir film. Ama bir bölümü var. Ekrana koymuşumdur muhtemelen. Bence yani dizi tarihindeki en iyi bölümlerden bir tanesi. İşte Müslüman birisi var, Ali adı. Onunla işte bizim ana karakterimiz olan uyuşturucu bağımlısı kızın konuşması inanılmaz gerçekten de. Yani hayat hakkında bir şeyler öğretebilen nadir yapımlardan bir tanesi. Annemin Yarısı. Bu film böyle televizyonda sık sık karşıma çıkıyor. Bizim televizyon aboneliğimiz var. İşte o sinema kanallarından yerli olandan sürekli karşıma çıkıyordu. Bir gün oturup izlemeye karar verdim ve cidden güzel bir yapımmış. Hikayesinden spoiler vermeyeyim. Gidin bence kendiniz izleyin. Herkesin kesinlikle izlemesi gereken bir yapım mı? Değil ama genel olarak bazı politik olayların normal insanlar için sonuçlarını güzel anlatan bir yapım. Whiplash'i zaten yani İsta'da falan çok sık görüyordum. Dedim yani artık oturup izlemen zamanı geldi. İzledim. Beğenmedim sonuç olarak ben. Yani eyvallah anlıyorum orada sinematografi falan çok iyi. Ve yani oradaki motivasyonu falan da anlıyorum ama beğenmedim yani, benim için bana bir şey öğretmeyen bir film oldu veya bana bir şey katmayan bir film oldu. Ya zaten Instagram'da sürekli spoiler yediğim için de yani belki zevksiz gelmiş olabilir. Bu hafta okuduğum çizgi roman Moon Knight'ın çizgi romanı. Yani hikaye olarak çoğunlukla ortalama hikayeler var. Galiba bir tanesinde sadece güzel bir hikaye vardı. Onun dışında ortalama hikayeler var ama çizimler gerçekten müthiş. Yani şu an ekranda da görüyorsunuzdur zaten. İnanılmaz çizimleri var. Sırf yani çizimler için çok beğendim. Gidip sadece çizimlerine bakabilirsiniz siz de. Bu hafta Türk birisinden bir kitap okudum. Kendisi Retroville denilen bu kanalın da sahibi olan Fatih Yürür. Kendisi yani sinema konusunda bayağı bilgili bir insan ve bir kitap yazdığını görünce alayım dedim, okuyayım dedim. Aldım okudum ve yani ortalama bir kitap. İyi bir edebi eser değil ama böyle kafamı açan yanları yine olmuştu. Bir de yani Fatih Yürür gerçekten de bu izlediği sinema filmlerini kitabın içine iyi yedirmiş. Bir de yani sinema kültüründe Kitabın içine iyi yedirmiş bence. Ya bir de o sinema kültürüyle Türk kültürünü de bence, daha doğrusu İstanbul kültürünü de bence iyi birleştirmiş. Öyle yani güzel bir kitaptı ama yani okumanızı pek de tavsiye etmiyorum eğer çok bu konulara meraklı değilseniz. Geçen hafta oyun oynamama rağmen hiç oyun önermek aklıma gelmemişti. Yani oyun paylaşmak aklıma gelmemişti. Bu hafta dedim oyunları da paylaşayım. PlayStation 2'den Rampage denilen oyunu oynadım. Vallahi yani arcade makineleri için yapılmış bir oyun galiba. Öyle tahmin ediyorum en azından. Sıkıcı bir oyun ya. Bir iki sefer oynadıktan sonra sıkılıyorsunuz. Seashine mobil bir oyun. Ama yani oynadığım en iyi mobil oyunlardan bir tanesi. Ses tasarımı, görüntü tasarımı olsun. Gerçekten de çok iyi bir oyun. Arada bir girilip oynanabilecek bir oyun. Bir de yani o korku temasını ciddi. Ben yani korku temasını çok sevmeyen bir insan olarak Seashine'i ciddi sevdim. Çünkü koskocaman denizde çaresizlik duygusu korku için muhteşem bir tema bence. Onun dışında ben şeyi de çok görmüyorum korku temasında. İşte derin deniz temasını çok görmüyorum. Yani köpek balığı gibi şeyleri çok görüyorum ama derin deniz, o denizdeki işte parlayan vahşi canlılar, oradaki canlıların evrimi falan benim çok ilgimi çekiyor şahsen. Sizin de eğer bu tür şeyler ilginizi çekiyorsa Seashine'e kesin bir göz atmanızı tavsiye ederim. Katana Zero'yu zaten ne zamandır görüyordum. Dedim oynayayım. Oynadıktan sonra cidden iyi bir oyunmuş. Yani mekanikleri falan da iyi bir oyunmuş. Zaten yani hikayesini ve eleştirisini yapan bir sürü kanal var. Başka kanallara bakabilirsiniz. Ben ayrıyeten bir de Dragon modu denilen bir mod var. İşte oyunun bir kısmını oynadığımız Dragon ile her kısmı oynayabildiğimiz bir mod. O modda da oynayınca daha eğlenceli oluyor. Hikayesi ve oynanışıyla benim favori oyunlarımdan bir tanesi oldu. Bu hafta dinlediğim albüm Slavicum. Bu Viking müziklerini falan benim bir arkadaşım çok fazla seviyordu. Ben de dedim bir şans vereyim bu tür müziklere. Bu Viking müziğini pek bilmiyorum. Yani epik bir müzik ama türünü bilmiyorum. Gerçekten de yani çok güzel bir müzikmiş. Bir de ben bu müziğin bir parçasını One Piece editlerinde çok görüyordum işte. Marineford Luffy için olsaydı ne olurdu editleri var. Onlarda çok görüyorum. Öyle yani dinleyince cidden güzel müziklermiş. Bana en azından sporda falan gaz veren veya yürümek için gaz veren müzikler oldu. Ben yani her hafta böyle ilginç YouTube kanalları veya ilginç başka şeyler keşfediyorum ama biraz yani benim keşfedince sevineceğim şeyler oluyor. Yani size önerebileceğim şeyler olmuyor. Bu yüzden yani her hafta YouTube kanalı veya Spotify podcast'te önermemi beklemeyin lütfen. Böyle yani çok ben spesifik kanallar, alanlar hakkında bir şeyler keşfediyorum. Gidiyorum felsefenin bir alanını anlatan bir Hintliye rastlıyorum veya bir tane oyunda bir tane mod bulan, mod yapan bir adamın YouTube kanalını buluyorum. Öyle yani seviniyorum o tür şeylere. Onları çok paylaşmıyorum burada. Öyle bu hafta benden bu kadar. Siz de isterseniz yazabilirsiniz bu hafta neler tükettiğinizi, neler yaşadığınızı. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.